Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün dur önce bir su içeyim, susadım. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir şey yaptım. Ben genelde akrabalardan çok uzak, yani akrabalarımı sevmediği, yani severim de sevmediğim akrabalarımdan, yani kuzen olarak diyelim. Kuzen olarak sevmediğim çocuk kuzenlerimden bana sormuş olarak sor. Hiç takılmam onlarla. Buradan beni deyin, bunu deyin. Bana sormuş oldukları 30 tane soru var. Cidden 30 tane soruyu böyle cizeledim ve onları cevaplayacağız şimdi. Bir önce videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet, videomuza geçtik. İlk olarak en sevdiğim yemekten başlayalım. Onu bilirlerdi. Yani ben onu kendim koydum. En sevdiğim yemek kuru fasulye pilav. Kuru fasulyenin üstündeki suyu alacağız, pilava dökeceğim, lom lom yiyeceğim. 2. En sevdiğim renk yeşildir. Çünkü Peygamber Efendimizin en sevdiği renk yeşil ve beyaz olduğu için beyazı da severiz. 3. Karanlıktan korkarım. Cidden korkarım. Yani ben böyle mesela odada yatıyorum. Bir gün yani genelde telefonla yatarım. Telefonu kapattığımda böyle şey uyuduğumda beynimde alttan yılan gel, en sevdiğim hayvan, korktuğum hayvan da yılandı. Böyle yorganın altından yılan gelip üstüme çıkıp buradan beni boğup sonra ben anne diye bağıramayıp beni böyle alıp yerlerde sürükleyip benim canımı alacak diye çok korkarım. O iki. Ondan sonra üçüncü, karanlıktan kork... Ha dur. Dördüncü, okulu sever miyim? Hayır. Cidden sevmem yani. Ben okul böyle sabah. Neyse. 5. Nerede yaşıyorsun? Şehir olarak. Konya. Cidden Konya'da yaşıyoruz ve bu kadar. 6. Kaça gidiyorsun? Sınıf olarak. Kaça gidiyorum? Onu biliyorlardı da ben onu koydum. Kaça gidiyorum? 8'e geçtim. Taliplerimi tamam. 7. En sevdiğim spor. Futbol. Basketbolu hiç sevmem. Voleybolu hiç sevmem. Yani gerçekten ben futbolu çok severim. Güzel de oynarım. Sevdiğim biri var mı? Bu nasıl oluyor? Camı açacağım. Bu nasıl oluyor? Bir dakika. Öğrendim. Sevdiğim bir kız olarak olacakmış. Yani benim belki vardır ama açılamadığım var. Yani açılamadığım belki yani biri vardır. Beni izliyorsan kalbin atıyordur. Gerek yok.
Temizlik hastası mısın? Evet. Yani video çekmediğim anda, ders çalışmadığım yerlerde genelde hep temizlik yaparım. Bakın bir haftada bütün evi bitirebilirim. Gerçekten bitirebilirim yani. Yani hep mesela bugün kendi odamı temizledim. Burayı tertemiz. Duvarlar bak toz moz hiçbir yerde. Gelin toz moz bulamazsınız. Yok gerçekten bakın. Toz moz yok gerçekten temizliği. Bugün burayı temizledim. Yarın salon. Bakın salon. Ondan sonra oturma odası. Sonra mutfak. Sonra yatak odası. Çocuk odası. Öyle öyle gidiyor. Gelelim öbür soruya. 10. Her videomda bunu ben bir tane videomun yorumunda gördüm. Her videomda niye Allah yolunda kalın diyorsun? Allah yolu. Şimdi de diyorum Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalın, başka yollara sapmayın diyorum. Niye diyorum? Abi benim sizlere birazcık da olsa dinim, yani birazcık da olsa namazımıza, yani namaz kılmayan birçok insanlar birazcık da olsa, yani bir rekat namazı ben size kıldırabilirsem benim için ne mutlu. Hem sevap kazanırım hem içimdeki mutluluğu, ya mutluluğu o kadar anlatamam ki, anlatılmayacak bir şey. Bakın Allah yolunda kalmak namaz kılıp Allah'ın dediğini yapıp Allah'ın yapma dediklerini yapmayıp Allah'ın yap dediklerini yapmak demektir. Ve Allah huzurunda kalmak da Allah'ın huzurunda, yani Allah'a uyarsan, namazını kılıp dininde, yani orucunu tutup yalan söylemeyip kötü kötü günah işleri yapmazsan, sana diyorum karşıdaki ekrandaki kişi, günah işleri yapmazsan diyorum Allah yolunda, Allah huzurunda kalırsın. Ay, bir yetişkinsen, yani ev geçindiriyorsan geçindirmede para sıkıntın olmaz. Ondan sonra evinde kavga olmaz, hiç bereket eksilmez. Ve Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalmak demek de güven, yani Allah'ın koruması altında kalın. Yani hiçbir şey koruyamaz sizi. Anneniz tabii, ikinci anneniz, baba, ailenizden son aileniz koruyamaz. Yani korur da yani şey, yani koruyamaz yani, anladınız siz. Ondan sonra bir sürü korumalar, paranız sizi koruyamaz. Allah'tan başka hiçbir şey, hiç kimse koruyamaz. Sizi Allah öl dedim ölürsünüz, yaşa dedim yaşarsınız. Lütfen abi Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalın. Başka yollara sapmayın demek de arkadaşlar, yani namazını kılıyorsun, orucunu tutuyorsun, zekatını veriyorsun, Allah'ın yap dediğini yapıp yapma dediğini yapmıyorsun. Ama bakın Allah yolunda kalmak demek Allah'ın yap dediklerini yapıyorsun ya, yapma dediklerini yapmaya başlarsan o yoldan sapıyorsun. Ben sana o yolda devam et diyorum. Gelelim 11. sorumuza. En sevdiğin tatlı künefedir. 12. soru. En sevdiğin müzik. Ben müzik dinlemem çünkü günah. 13. Kaç kardeşsin? Yani ara sıra belki açarım müzik. Ara sıra yani, ama böyle bağımlı olduğum müzik yok. Kaç kardeşsin? 3.
Yani abim öldüğünden 3. Abim öldü benim. 3'tük, 2 olduk. Ama 3 diyelim. Hangi okula gidiyorsun? Mehmet Karacanlar İmam Hatip Ortaokulu. Konya'da. Mehmet Karacanlar İmam Hatip Ortaokulu. 15. Saçlarıma takıntılıyım. Cidden yani saçlarıma. Hatta bugün berber tıraş oldum. Nasıl güzel hatta bak. Ben yani saçlarıma gerçekten çok takıntılıyımdır. Saçım bozul böyle var ya, saçım yapamadığım halde saçlarımı tutup yolup çıkarasım geliyor ama yapıyorum. Pizzayı seviyor musun? Hayır. Gerçekten ben pizzayı yani sevmiyorsun, yani seviyorsun diyemem. Ben niye pizzayı sevmiyorum? Ben küçükken abim gibi pizzayı yerdi. Hüseyin abim yani ölmeden önce. Muhammed abim ne Hüseyin abim benim yerdi, yerdi, yerdi. Bana da ye ye derdi. Ben bir ya da iki kere falan yedim. Sevmedim. Yani bilmiyorum sosundan mı değil mi, hiç sevmem. En sevdiğin oyun bu dijital olarak PUBG. 19. Kart oyunlarını sever misin? Hayır. 20. YouTube'dan para kazanıyor musun? Hayır. Çünkü daha biz bu YouTube'a başladık başlayalı 1,5 ay oldu. Daha 1,5 ayda da hiçbir şeyi kat edemedik. Sizler abone olursanız ben para kazanmak hiç umurumda değil. Yani ben bu koronavirüs yüzünden evde kaldığımdan başladım öbür telefonumda. O telefonum bozulduğu için bu telefondan devam ediyorum. Ondan sonra cima en korktuğun hayvan yılan. Abi bana sormayın onları ya. Ben gece uyuyamam ya. Şimdi bak yılan, bak benim şeyim yılan aşağı gece uyuyorum ha. Yorganımın altından girmiş gibi hissedip sonra yanlarımdan çıkıp vücuduma girip beni boğazımdan sarıp sonra beni yerden yere atıp ben anne baba diye bağırıp kimse sesimi duymayıp beni böyle sıkıp ben ölmüş zannediyorum. Allah hiç kimse öyle ölümünü nasip etmesin. O ne lan? Ha, acıyı seviyor musun? Bayılırım. Biz ailede annem, babam, abim ve ben acıya bayılırız. Cidden bayılırız. Buraya şok şok ekleyin, tamam mı? Şok şok. Bayılırız. Cidden bayılırız. Yani ben ve çorbaya şeye acıyı atarız. Gelelim Adanalı değilim ama acıyı severim. Yemek yemeyi çok sever misin? Çok sevmem. Ben çok sevmem. Çok çok severim. Cidden ben yemek yemeyi çok severim. Yani zayıflığımdan da anlıyorsunuz. Dur. En çok heyecanlandığın an. Okula ilk başladığım an. Tabii. Yalan yalan. Sonra anlatırım size.
Bir dakika, karıştırdım. Ha, sevmediğin içecekler. Abi benim sevdiğim içecekler kola, ondan sonra enerji içeceklerini sevmem. Kolayı sevmem. Sevmediğim, en çok sevdiğim içecek tabii ki su. Hatta sevmediğim içeceklerden enerji içecekleri, günah içecekler. Gelelim. Ailen nereli? Annem Konyalı, babam Konyalı, ben Konyalıyım. Gelelim. Hayal kurmayı çok sever misin? Hayır. Çünkü benim genelde hayal kurdu. Sizler hayal kurun. Gerçekten hayal gücünüz. Yani ben hayalim gerçekten yani hayal kurmaya başladığımda ben çok kötü bir şeyler oluyor. Yani kafamda değişik şeyler oluyor. Genelde gece yalnız kaldığımda düşünüyorum ve o gece uyuyamıyorum. Ve o nasıl yazıyor oğlum? Saç sereyi çok kullanırım. Ha, saç spreyini çok kullanırım gerçekten. Ya ben bak şu an bile saç spreyi var saçımda, donmuş gibi. Çünkü ben saçıma dediğim gibi çok takıntılıyım. Şöyle bozulduğu an ben kendimi dünyanın en pis, en iğrenç, en çirkin insanı sanarım. Gelelim, aldatır mısın? Yani hayır. Yani şu an sevgilim yok gibi, var gibi. Ama olduğu zaman hakikaten iç içe girdiğimizde aldatmam. Çünkü aldatmak günah bir şey olduğundan biz de günaha, bu kanal oldu, Mustafa Gezer kanalı günaha, bunun günaha karşı olduğunu bildiğimden, günah aldatmak da günah olduğundan, biz günaha karşı olduğumuzdan böyle bir şey yapmayız. Ve son olarak kavgayı sever misin? Hayır. Cidden ben kavgayı sevmem. Çünkü dur. Ben kavgayı sevmem abi. Çünkü bir dakika. Benim kavgadan dolayı abim öldüğünden, önceden de sevmezdim. Ama benim kavgadan dolayı abim öldüğünden dolayı ben kavgadan nefret ederim. Ben burada biri kavga ederken var ya, gözüm bak. Burada biri kavga ediyor ya. Önceden tamam kavgaya biraz yani okulda falan biri kavga ederken ayırırdım ama ben abim öldüğünden beri kavganın yanından geçmem. Yani ben kavgayı gerçekten yani önceden biraz yani yapardık okulda bir yerlerde de abim öldüğünden sonra kavga kötü bir şey, sizler de yapmayın. Benim abim de kavgadan dolayı öldüğü için kavgayı hiç sevmem. Yani kavganın yanından, yani biri kavga yaparken çarpmadan gider, ay onu ayırmadan da giderim. Gerçekten giderim abi. Ben bir acı yaşadım, bir acı daha yaşamak istemem ben. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah yolunda, Allah huzurunda, Allah güveninde kalın ve başka yollara sapmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşürüz.